Casino Yenilmezler kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Kıvılcım. Ortak kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Starlight Princess oynayacağız. Bu oyunu son zamanlarda böyle kendime çok takıntı haline getirdim. <laughs> Oyunda böyle ne bileyim kazanamıyorum diye çok fazla böyle oyunu oynamaya başladım arkadaşlar. Ufak ufak böyle ne bileyim 5K'lık bir kasa deniyorum. Bazen 20K'lık bir kasa deniyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum bu oyunda. Bugün de 5K'lık bir kasam var. Normal şartlarda betim benim 18-20 arasında olur ama bugün 30 TL'lik betle oyunu çevirmeye başlayacağım. Farmlıyoruz. Satın alma yapmayı düşünmüyorum şu anlık. Biraz farmlamak istiyorum. Farmlama sonucunda eğer ki oyun bonusa sokarsa çok mutlu olurum. Vermezse de zaten kızımız. Yani sıkıntı yaratırsa ki yaratacağını düşünüyorum. Satın alma yaparız arkadaşlar. Çok fazla kıza güvenip de şey yapmak istemiyorum. Paramı kaybetmek istemiyorum. Kasam gerçekten düşük bir kasa. <laughs> Yani o yüzden belki satın alma yapıp şansımı deneyebilirim. Hadi bakalım. Bugün gerçekten Starlight bize uğurlu mu gelecek? Gelmeyecek mi? Hiçbir fikrim yok ya. Yemin ederim bak, konu bu olay olunca, bu oyun konu olduğu zaman arkadaşlar cümleleri bir araya toparlayamıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Çok sevdiğim bir oyundu zamanında. Yemin ederim gerçekten oynamaktan ve çok keyif alıyordum. Çünkü kız bir şeyler yapıyordu. Bir halta yarıyordu yani prensesimiz. Bu son zamanlarda bu oyuna gerçekten yanından bile yaklaşmak istemiyorum. Yanından bile geçmek istemiyorum. Geçen canlı yayınlarda falan ben bu oyundan çok kaybettim. O yüzden birkaç videolarımda, kendi kanalımdaki videolarımda da birkaç kez Starlight'ı bir oynadım. Dedim ki belki dedim bir şeyler yaparım, alırım falan. Olmadı, <laughs> vermedi. Canımız sağ olsun ya. Hadi bakayım. Şimdi toparlıyoruz kendimizi. Ben inanıyorum bir şeyler yapacağız biz bu oyundan. Ara kazancı patlatma olarak ufak tefek bir şeyler yapıyormuş gibi gözüküyor. Bonusa da girersek acaba diyorum ki ara kazançta güzel patlatma yapar mı? Eğer öyle olursa çok güzel olur. Hadi bakayım.
Daha yeni çok güzel patlatma yapıyordu ya. Şimdi niye yapmıyor? Hadi be kızım. Şu kadar farmlamaya bir şeyler yapmış olman lazımdı artık. Allah aşkına. Ya artık gerçekten ama krize girmek istemiyorum. Gerçekten son zamanlarda çok oyunlarda bağırıp sinirleniyorum. <laughs> Bu yüzden artık oyunlarda böyle çok fazla konuşup çok fazla bağırıp sinirlenmek istemiyorum. Ama şu anda bunun yaptığı o kadar çok sinirimi bozuyor ki. Kafayı yiyeceğim ya. Kasamız da çok düşmüyor. O da ayrı bir komiklik. Hani oyun hiç vermiyor aslında ama kasamız düşmüyor. Kendi içinde çünkü dönüp duruyor oyun. Devam edersen çok güzel olur ya. Gerçekten ama bak bu kadar farmlamaya artık oyunun bonusa girmesi lazımdı. Yani illa satın alma mı yapmak zorundayız? Ben algılayamıyorum ki 5000 TL'lik bir kasamız var. Sonunda ya, sonunda bak ben bu tarz oyunlarda <laughs> gerçekten arkadaşlar krize girdiğim zaman oyun bana veriyor. Yani illa benim bağırıp çağırmam mı lazım? Çünkü gerçekten o kadar farmladık. Satın alma da yapmıyoruz. Kasamız da çok düşük. Bir şeyler vermesi lazım. Şuraya bir çarpan at. 7 çarpan, 7 çarpan güzel. Güzel bir başlangıç. Oyundan şu an çok büyük medet ummak istemiyorum. Çünkü hem kasamız hem betimiz düşük. Yani ne verdi kar mantığına gireceğim. Süpersin. Devam edersen eğer patlatmaya çarpı 10 var. Yani 22,5'a da ne vereceksin ki? 225 aldık.
Dur dur bak güzel oluyor. Ne? Neden? Hani 1000 TL'lik bir 10 çarpan süper. 20 çarpanı bağlayacak buraya. 1000 TL'lik kazancımız var. Kasamız 5000'di zaten arkadaşlar. Süpersin sen. 24 çarpanı buraya bağlayacak arkadaş. 24 çarpanı bağlayacak. Efsane güzel oldu. Ufak tefek böyle kazançlar güzel oluyor arkadaşlar. Ki bak hala 7 spinimiz var. Sen ne yapıyorsun ya? 24, 26, 28, 36 çarpan. Da işte çok saçma yere bağladı ama hiç önemli değil. Bu 36 çarpanı kullanmamız lazım. Gözünü seveyim, şu 36 çarpanı güzel bir yere kullandırtır bana. Bunu patlatman lazım. 7,5 nedir ya? Abi 36 çarpanı 7,5'a bağladı ya. Hadi gözünü seveyim. Şuraya adam gibi bir... Bu da 7,5'a bağladı. Neyse. Neyse arkadaşlar ilk bonusumuzdan. Verir misin çarpan? Süpersin sen. Sen var ya süpersin. İlk bonustan arkadaşlar 13K'yı aldık. 18K'da bonusu bitirdik. 15 free spin 18K. Yani şu anda normal şartlarda oyundan çıkmam lazım. 5K ile başlamıştık. 2 katını alır çıkarım mantığı yapıyorum her zaman. 10K'da çıkıyorum arkadaşlar. 22K'dayız. Yani normal şartlarda çıkmam lazım ama gerçekten biraz daha devam etmek istiyorum. Şimdi keyfim o kadar çok yerine geldi ki kasamı şu anda 4 katına çıkarttım arkadaşlar. 4 katına çıktığı için aşırı rahat bir şekilde oynayabilirim. Hiç sorun yok. Ama tabii ki de biraz daha kazanç verirse ne mutlu bana. Hadi gözünü seveyim. Bir 55, 55 diyorum. Oha 55 dedim. 55 mi yaparız acaba? 55 yaparsak efsane güzel olur. 25 diyecektim. Bir 25 yaparsak yemin ederim evrenden mesaj var. 55'e çıkartacağım. 25 yaparsak arkadaşlar 25'te okeyimdir. Ya da en fazla şöyle söyleyeyim. 2K'yı harcarız. 20K'da çıkış yaparız arkadaşlar. Kasamı düşürmek istemiyorum. Hazır buraya kadar kazanmışım. Niye çok fazla düşüreyim mantığındayım şu anda açıkçası. Zaten 4 katına yükseltmişim. 2 katında hani ekstradan 2,5 katını 2500 TL'sini, yani yanlış konuşuyorum. <laughs> Niye çok heyecan yaptım. Oyunu çok güzel kazandım ya. 2500 TL'sinin bir harcama olayına girerim arkadaşlar. Belki bakarsınız tekrardan bir bonus yapar. Neden olmasın diyorum yani. Neden olmasın? Olursa çok güzel olur.
Bak 106 TL. Çarpan atsa keşke, ara kazancı da güzel olur aslında. 22'yi de düşüremiyoruz. Şu an bir de öyle bir komiklik var. Biz sanırım büyük bir ihtimal oyun çıkışımız 22K olacak arkadaşlar. Çünkü ara kazancı ufak ufak verdiği için verdiğimiz ara kazançla farmlama yapıyoruz. Kasamız düşmüyor. Yükselmeyecek gibi de hissediyorum. Çünkü tek bir bonustan 22K'ya çıkarttı bizi. 25 yapsaydık güzel olurdu ya. 55 ağzından çıkarmış <laughs> olmam da ayrı bir olay bu arada. Bu arada yani 55'i de söylemiş olmam <laughs> ayrı bir olay. Oyunun bir 55 vermesi olsaydı güzel olurdu. Ama çok devam etmeyeceğim arkadaşlar. Yeter ya. 5K'da başladık. 22K'ya çıktık. 4 katı. Starlight Princess gibi bir oyunda 4 katını çıkarmış olmak bence çok ama çok büyük bir başarı. Uzun zaman sonra oynadığım oyunlar arasında gerçekten sıkıntılı olup da bana çok güzel bir kazanç vermiş olması beni çok şaşırttı. Ben kapatacağım arkadaşlar burada. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.